Şu an için bizi kendi köyüm olan Şebinkarahisar Güney Gören Köyü'nden izliyorlar. Her bütün köylü bir araya gelmiş, bizler izliyor. Herkese selamı var. Buradan Şebinkarahisar'a ve köyüm Güney Gören Köyü'ne herkese kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum.
28 alemde tekiz.
Efendim, şimdi onlara efendim peş peşe ikisini okuyabilir miyim?
36. Tabii, tabii, tabii.
Ha, evet. Ali Sezer kardeşim de izliyor şu an için. Ona da
Ali Sezer diyar diyar gezer, selam olsun.
<laughs> çok güzel efendim. Senin böyle ani şeylerin vardır Metin'im yani vallahi. Ha. Onun için de geçsin bir güzel metedem ortadır boyu. Hekimhan'a bağlı Hacılar Köyü. Bir güzel metedem ortadır boyu. Bir güzel metedem ortadır boyu. Hekimhan'a bağlı Hacılar Köyü, Hacılar Köyü. Orta mahallede o yarın ne bir böyle bir yozganlık derdi var ben. Orta mahallede o yarın ne bir böyle bir güzel dert var bende.
Neresi metedem her yanı güzel. Neresi metedem her yanı güzel. Güz gelince döker dağları gazel bağları. Güzel geziyor dağlarda güzel, böyledir Osmanlı derdim bende. Neresi metedem her yanı güzel, böyledir Osmanlı derdim bende. Sen gittin gideri bir an bağlarım, ötmüyor bülbüller, güller perişan, güller perişan. Hasretinden gece gündüz ağlarım, akıyor yaşlarım perişan. Hasretinden gece gündüz ağlarım, akıyor yaşlarım, seller perişan. Gündüzleri Kahır geceler zehir, aktı gözyaşlarım, oldu bir nehir, oldu bir nehir. Nedir bu ızdırap, bu çile nedir? Kalkmıyor kollarım, eller perişan. Nedir bu ızdırap, bu çile nedir? Kalkmıyor kollarım, eller perişan.
Yağmur oldum, yağamadım. Ardın sıra kör olmuş gözlerim, bakamadım. Alev ateşi içimde yakamadım. Bedenim perişan, halım perişan. Zulmetme kadere çünkü sen de düşersin. Düşe kalka sen de büyürsün. Ulu bir çınarsan sen de açarsın.
Kuzu Süleyman'ım tükendi ömrüm.
Yeter ki.
Dün gece rüyamda hep seni gördüm, hep seni gördüm. Sonunda uğruna canımı verdim, omuzlarda giden sallar perişan. Sonunda uğruna canımı verdim, omuzlarda giden sallar perişan.